Usta T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda üç fazlı asenkron motorun tek faz ile nasıl çalıştırılabileceğini göstereceğim.
Yani ustacığım faz nötr al götür mü yapacaksın gene?
Ya sen bir işine bak ya. Öf, şu kameramana bakın arkadaşlar, nedir ya? üç fazlı bir asenkron motoru tek faz ile, yani faz nötr ile çalıştırabilmemiz için ya frekans konvertörüne, motor sürücü de derler bunlara, ya da böyle kondansatörlere ihtiyacımız vardır. Tabii ki bunun en güvenli yolu da frekans konvertörleriyle, yani motor sürücüleriyle çalıştırmaktır. Ama maliyetinden ve pratik kullanımından dolayı kondansatörler tercih edilir. Kondansatör seçerken motorunuzun etiket bilgilerine bakmanız gerekiyor. Çünkü motorumuzun gücüne ve kullanım şartlarına göre kondansatör seçmemiz gerekiyor. Motorun etiket bilgilerine sadece kondansatör seçimi için değil, bağlantı yöntemini belirlemek için de bakmamız gerekiyor. Evet, şu anda motorumuzun etiketini görüyoruz. Motoru iki yüz yirmi voltla çalıştırmamız için üçgen bağlamamız gerektiğini gösteriyor bize etiket. Yalnız şunu belirtmekte fayda var. üç fazlı bir asenkron motoru monofaze bağladığımız zaman verimlilik direkt düşecektir. Bir de bunun yanı sıra kondansatörün oluşturduğu yapay faz doksan derece olduğu için verimlilik düşecektir. Biliyorsunuz normalde fazlar arası yüz yirmi derece açı farkı vardır. Kondansatör de buna yapay olarak doksan derece bir açı farkı oluşturur.
Yani suni mi diyorsun usta?
Yani doğal olmadığına göre suni olabilir, evet.
Sanki normal fazlar çok doğalmış gibi.
Organik anlar.
<laughs> Organik faz. Ustam benim aklıma bir soru takıldı.
Buyurun.
Şimdi o soru işaretlerini böyle ünleme çevirmeni senden istiyorum.
Ünleme.
Şimdi bu motorlar üçgende çalışıyor. Yani iki yüz yirmi, yani kondansatör bağlanarak çalışıyor.
Bu motor etiket bilgisine göre, evet.
Aynen, evet. Peki yıldızda çalıştırırsak ne olur?
Yıldızda çalışır. Birazdan çalıştıracağız ama verimliliği daha fazla düşecektir. E, verimlilik düştükten sonra da motor bizim işimize pek yaramaz. O yüzden etiket bilgisine göre çalıştırmamızda büyük fayda var.
Peki şöyle bir şey olabilir mi acaba? Kalkınma momentini alamayıp böyle vınlamaya falan düşebilir mi? Böyle çalışmama.
Yani tabii motorun çalışma şartları çok önemli. Zaten ağır yük altında çalışan bir motorsa siz verimliliği iyice düşürdünüz. Belki kalkış bile yapamayacaktır.
O zaman da mefta.
Evet.
Başımız sağ.
Bu arada yıldız üçgen demişken bir önceki videomuzda, şu anda linki geldi ekranın üstüne, Klemens kutusunun yıldız üçgen bağlantı mantığını anlatmıştık. Onu da izlemenizde büyük fayda var.
Her zaman üst tarafa o kartlar, etiketler çıkmıyor. Ne olur ne olmaz diye açıklamaya da videonun linkini koyuyoruz.
Evet, oynatma listelerine de bakabilirsiniz.
Bir de reklam engelleyici kullanıyorlar. Sonra diyorlar ki usta link gelmiyor. Ya nasıl gelsin? Sen adamın önünü kesmişsin.
Tabii. Şimdi iki yüz yirmi volt alabilmek için şöyle iki tane kablo hazırladık. Bir de şöyle bir kondansatör hazırladık. Bunu da şöyle koyalım.
Usta bunu normal sahada bağlayacak e, elektrikçi dostlarımız ya da arkadaşlarımız e, topraklamayı bağlasınlar değil mi?
Topraklama önemli. Her yere bağlamalar lazım.
Kesin. Ama biz burada şu an yapmıyoruz. Sorun olur mu acaba?
Şimdilik idare ederler artık. Evet, bağlantıyı yaptık. Şimdi enerji veriyoruz. Bir de devrini ölçelim bakalım. Ee, bağlantıya göre devirde hızda değişiklik oluyor mu? Evet. Evet.
Ustam peki faz nötrün yerini değiştirirsek devir yönü de değişir değil mi?
Hayır, kesinlikle değişmez. Yani fişe takılı olduğunu düşünün. Değiştiniz fişin takma yönünü. Değişmeyecektir. Onun için kondansatörün ucunun yerini değiştirmemiz gerekiyor.
Ama trifazede oluyor. Yerini değiştirici oluyor.
Tabii o trifaze işte. Bu monofaze. Ona trifaze boşuna dememişler.
Anladım.
Evet, şu ortadaki uç sabit kalıyor. Şu diğer ucu söküyoruz. Buraya bağlıyoruz. Hemen bir test edelim. Bu arada videoda belli olur mu dönüş yönü? Onu da hesaplamadık. Evet, bağladık. Şimdi açalım. Evet, ilk kalkışta belli oluyor zaten. Evet, üçgen bağladık motoru. Bütün vidaları sıkıştırmadan önce kablo bağlantılarını da yapalım. Fazın nötrün yönü fark etmiyor. Şöyle kondansatörümüzü de hemen biraz önceki gibi bağlıyoruz. Pardon. Evet, bağlantıyı yaptık. Vidaları da iyice sıkıştırdık. Şimdi enerji veriyoruz. Evet. Motor şimdi daha düzgün çalıştı. Videoda fark ediliyor mu bilmiyorum ama biraz önce biraz düzensiz çalışıyordu. Tamam. Devir yönünü değiştirmek için yıldızda yaptığımız gibi ortadaki uç sabit kalacak. Kondansatörün bir diğer ucunu buraya takacağız. Hemen onu da yapalım. Evet, biz her ihtimale karşı şöyle bir çalıştıralım, görelim.
Evet.
Bir motorun üzerinden kondansatör sökerken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Enerjiyi kesseniz bile eğer motor bobin kesmişse, yani motorun içinde bir temassızlık varsa kondansatör üzerinde enerji kalmıştır ve sizi çarpabilir. Bakın.
Allah!
Hadi sen bir tuvalete git gel. <laughs> Daha çarpmadan rejiyi ne hallere soktu görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin. Oo Reji hoş geldin. Hallettin mi işini? Ha, iyi tamam.
Hallettim abi, sağ ol. Biraz küçük bir miktar şey olmuş. Usta şimdi sen beni bırak da bu kondansatörü millet neye göre seçecek ya? Sen o konulara gel.
Evet, şimdi kondansatörü motorun gücüne ve kullanım şartlarına göre seçmemiz gerekiyor. Yaklaşık olarak bir kilowatt başına elli beş altmış mikrofarad olmalıdır. Ama ağır yük altında çalışıyorsa seksen yüz mikrofarada kadar çıkabilir. Hatta daha ağır şartlar altında, mesela ilk kalkış altında aşırı yük varsa bu bir dolu kompresör olabilir. Bu gibi ağır şartlarda yüz yirmi yüz otuz mikrofarada kadar bile çıkmamız gerekebilir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonu yanındaki zil ikonuna dokunarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir de Instagram adresimizden de şu anda görüntü geldi. Bizi takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.